Temizlemeye vereceğim de vermeden önce ha bak bir burası gitmiş, bir de burası gitmiş.
Ben nerede yoktu?
Burada ben e, bin dokuz yüz altmış beş çıraklığa başladım ve elli sekiz sene Geçti, devam ediyoruz.
Karışan.
Hemen hemen altı yedi kişi çalışıyordu atölyede. Terzilik zamanımızda. Çok popülerdi o zaman. Yani Elazığ'a gelen sanatçılar İzzet Altınmeşe, Kadir İpek, Bülent Serttaş, Ömer Çapar, Tekin Bulut, Dursun Şimşek. Bunlar Elazığ. Celal Üzer. Bunları hepsine diktim. E, valiler geldi, milletvekilleri gelenler oluyordu. Birkaç tane valiye elbise diktim. Eskiden zordu. Çünkü her şeyi elden yapıyorduk. Şimdi biraz da olsa, nebze olsa makine yapıyoruz yani. E, neslimiz tükeniyor ya. Kimse gelmiyor ki. Benim altı tane çocuk var. Üç tane oğlum var. Hiçbiri gelip bir düğme dikmedi yani.
Ha, orayı da yırtmış.
Buranın altını.